Herkese selam gençler. Evet gençler, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Nulls Brawl'dayız. Nulls Brawl'dayız bugün sizlerle beraber. Size güzel bir haberim var gençler. Yakında bilgisayar üzerinden canlı yayınlar gelecek. Oyun videoları gelecek. Bilgisayar üzerinden canlı yayınlar, Skibidi Toilet canlı yayınları, ne bileyim Minecraft canlı yayını gelebilir. Yani manyak içerikler sizlerle olacak. Bunun haberini vermek istedim gençler ve sizlerle beraber bir elde gençler oyun oynamak istiyorum. Şuradan ben gadgetları açan şey vardı ya, upgrade up. Şunu bir alalım. Neymiş bu? Şunu alalım biz bir. Bu galiba karakterlerin pinlerini maxladı. Al pini. Tüm kostümleri aç. Umarım yanlış şeye dolanmadım. Tamam, hangisi şey bunlardan aksesuar yıldız gücü? Upgraded. Tamam, güncelle. Brawler'ı güncelle. Diğer şeyli olan da gençler galiba tüm karakterleri açmaya sağlıyor. Aynen. Şimdi gençler sizlerle beraber bir el gençler. Mortis'le bir el atalım. Şu Sünger Bob kostümlerine bayılıyorum ben. Ama bugün gençler Sünger Bob değil. Benim bir yandan sevdiğim kostüm olan, yani çok sevdiğim kostüm olan diyebilirim.
You better be nice, or I'll get my dice.
Buradan spreyi de bu yapalım. Şu diğer spreyleri de değiştirelim gençler hızlıca.
Bu yapalım. Diğerini gençler ne yapabiliriz? Şu yapabiliriz. Elmaslı olanı da gençler. Şu yapalım. Diğerini de gençler. Diğerini de gençler şunu yapalım. Ve bir el Drago ile oynayalım. Tamam, spreyleri de ayarladık. Şu Drago kostümü kadar güzel bir kostüm görmedim ben hayatımda. Şu Drago kostümüne baksana ya. Büyük oyun gireceğim ve gençler o sırada çok güzel abone kasılıyoruz. Teşekkürler yani bu aboneler için. Nerede? Hayır. Öldüm. Gel bakayım şimdi gelelim. Ben bir daha kastım ki. Abi ölüyorum. Hayır. Tamam, neyse. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Vuruyorum ben. İşaretli zaten gidiyor. Aa, şurada. Orada vurun. Vurabildiğiniz kadar vurun abi. Yes. Ve gençler bazıları şöyle bir şey diyormuş YouTube'da. Onları da göstereyim size. Hiç benim yalanım gizlim o yok. Şöyle sizlerle beraber YouTube'a da girelim.
Nerede? Ha, şurada. Bak. Dünden beri uğraşıyorum. Bu çocuklarla dünden beri uğraşıyorum. Diyorum hayır. Hayır değil, kurgu olsaydı adam zaten söyler ya da açıklamaya yazardı. Bak ondan sonraki yazışmaya bakın gençler. Evet. Yemin et. Şaka yapıyorsun. Yapmıyorum. Adam niye açık açık kurgu yapıyorum yazsın. Oğlum ya. Kurgu değil çünkü. Velet. Kurgu işte. Kanka çok belli. Kendini küçük duruma düşürüyorsun. Düşürmüyorum. Kurgu, kurgu a değil. Kurgu değil. İnatlaşma. Kanka gerçekten yaşının 13 mü sorusuna kararsız kalıyorum. Sence Boralo gerçek mi? Gülmüş. Babam 5 Türkçe konuşuyor. Wow. Çok etkileyici. Kurgu aga kurgu. 18 yaşındayım ve kurgu değil. Emin ol ki 18 yaşındaki biri Boralo'nun kurgu olduğunu bilmesin. Gerçekten inanıyor musun ona? Neyse, senin kararın. Küçük adam. Lan mal. Bak lan mal, sen de küçük küçüksün sun o zaman mal seni. Boş ver, büyüdüğünde anlar. Bak şimdi yazıyorum ki bu kanala gidin. Harbiden adam büyük yazın. Lan gel kanalıma bak mal. 18 yaşındayım. Kısa videolarıma bak o zaman yazıyorum. Lan mal. Lan gel kanalıma bak mal. 18 yaşındayım, kısa videolarıma bak o zaman.
Siz gidin kanala Cihan'dan geldik yazın ya da Nihish YTB'den ya da Brawl Nihish'ten geldik yazın yani bir şeyler yazın. Yani görüyorsunuz. Şu short videolarında bile bir ara yüzüm gözüküyordu short videolarında, bakın hangisiydi o? Ha bakın bu bir. Aha 2. Aha 3. Aha 4. Sonra aha bakın. Aha. Aha. Aha aha aha. Aha aha aha. Aha. Videodayım. Videodayım. Görüyorsunuz yani. Ne olduğunu görüyorsunuz yani. Aa bak bir yüzüm daha. Aa bak bir yüzüm daha. Sonrasında yok zaten yüzüm. Gösterdim zaten yüzümün olduğu videoları görüyorsunuz zaten. Yani Brawl Nihish. Görüyorsunuz yani profilimi de görüyorsunuz. Ne olur şu topluluğa bir cevap verin gençler o sırada. Harbiden Kafka editi yapmak istiyorum. Ama yazmıyorsunuz yani. Böyle karışık bir hem normal animeden alacağım. Birazcık animeden alacağım. Kafka'nın anime Kafka'nın olduğu bir oyun var ya gençler, ismini unuttum. Yazarsınız yorumlara. Hem ondan bir sahne alacağım. Kafka'nın sahnesini alacağım. Hem de Minecraft'ta benim kullandığım anime Kafka kostümü var. Onu kullanarak şey yapacağım yani. Ve Babam 5 5 ne bileyim 5 23 13 Dream Yusuf T editleri de gelmesini istiyorsanız kanala yorumlara yazın yani. Ve gençler son videomu da izlemeyi unutmayınız. Şu son videomu Elarikos'un gözükmüş olduğu videoyu ve diğerlerini de izleyip like atmayı unutmayınız lütfen gençler. Yani şöyle göstereyim. Yani izlenmeler birazcık düştü yani. Şu son zamanki izlenmeler birazcık düşüşe geçti yani.
Bak, kitleniz 25 37 35 40 44 yaş, 45 50 54 yaş. Ne bileyim, erkek kadın da izliyor. Bak, konum Türkiye. Allah. En popüler remixler diyor. Görüyorsunuz yani. 6 görüntülenme, 6 görüntülenme, 19 görüntülenme almış yani video. Ve görmüş olduğunuz gibi like'a bakalım, bu kadar like olmuş. Titan Clockman bile, bakın gençler, giriyorum kanalıma. Popüler diyorum buradan. Nerede o popüler? Neredeyse son yayınlanan popülere. Bakın gençler, popülere geldiğimizde Brawl Stars, Brawl Stars, Titan Clockman, Sun TV Man, Boralo. Roblox'ta bile gençler, Roblox'ta bile Boralo kostümü yaptım ve şu an Roblox kapalı olduğu için oynayamıyoruz. Bildiğiniz üzere ama bildiğiniz Boralo kostümü yaptım. Altı üstü sadece saçı kaldı. Minecraft karakterinin saçı da Roblox'a eklenirse Boralo'nun, yani bildiğiniz Boralo yapacağım karakterimi ve Boralo olacağım yani. Boralo kostümlü olacağım yani. Onu da yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi sonra Frank Edit var. Ne bileyim, Nihish Edit'im bayağı like aldı. Görüntüleme aldı. Almaz diye düşünmüştüm, aldı. Teşekkürler. Ve görmüş olduğunuz gibi diğerleri de çok güzel izleniyor. Like alıyor. Görmüş olduğunuz gibi ne bileyim, Titan Kameraman, Entity 303 var. Elarkos var. Brawl Stars, Roblox, Brawl Stars. Ne bileyim, en bundan yaklaşık birkaç gün önce yapmış olduğum editin şeyi var burada, görmüş olduğunuz gibi izlenmesi var. Ne bileyim, Brawl Stars, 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 Skibidi Tuvalet. Sonra bakın tekrar Minecraft, Minecraft, Skibidi Tuvalet. Tabii sonrası düşüklere geçiyor zaten. Lütfen gençler, like atıp yorum yapmayı asla ve asla unutmayın gençler videolarımıza.
İzlenmeler birazcık düştü yani şu son zamanlarda. Yakında gençler yani bilgisayar üzeri canlı yayınlar gelecektir, haberiniz olsun. Ve gençler benim bir kanal çalındı, onu da söyleyeyim artık. Şu kanal çalındı, hemen size onu da göstereyim, hiç değil gençler. Yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım. Neredeydi? Şuydu galiba gençler. Ha bu. Kanal bu gençler. Bu kanalım çalındı gençler. En son bu kanalda görmüş olduğunuz gibi short videosu olarak bunları atmışım. Eski videolar da bayağı görüntüleme alıyor bu kanalda. Yani bu kanalı geri almaya çalışıyorum, alamıyorum. Gmail'ini maalesef size söyleyemem. Yani yasak bu. Biliyorum. O yüzden gençler bu kanalı nasıl kurtaracağımı söylerseniz güzel olur. Yani bu kanalı çok seviyorum ben yani. Ve yani artık söyleyeyim, Grandmaster çaldı yani. Borrow'daki Grandmaster değil. Onu bir geçin. Yani kanal şu. Onu da size göstereyim. Bu arkadaş çaldı. Bu şerefsiz adi çaldı gençler diyeyim. Buna da izlenme yapmayın gençler. İzlenme vermeyin. Böyle izlemeyin bunun videolarını. Ne bileyim, yorumlarını şey yazın bunun. Bu arkadaşı görürseniz yorumlarını şey yazın bu arkadaşın veya topluluğuna. DistortedNihish041 hesabını Brawl Nihish'e geri ver.
Yoksa Brawl Nation senin babanın ve annenin telefon numarasını yayacak. Her yere yayacak. Yazarsanız sevinirim. Bu bir savaş. O istedi demek ki gençler. O istiyor ki savaş olsun. Tamam, bu saatten sonra gençler savaş vaktidir. Sonunuza kadar da o hesabı alasıya kadar da ben o hesapta Minecraft videoları çekecektim. Ama gelin de görün ki önüme taş koyuluyor gençler. Lütfen yorumlarına düşün. Bunun yorumlarını düşün. Düşebildiğiniz kadar düşün gençler. İşte düştüğünüz kadar düşün ki diğerleri de görsün yorumlarınızı. Onlar da destek versin yani. Olay ne derlerse Brawl Nation kanalına gidin yaz ya da linkimi direkt kopyalayın. Buraya yapıştırın. Bu Brawl Nation en sonki videosuna giderek olayları izleyebilirsin. Ne olmuş, ne bitmiş, olay neymiş görebilirsin kardeşim. Yazabilirsiniz. Neyse o zaman gençler, ben videoyu burada kapatayım. Sizleri çok çok seviyorum. Sağda solda çıkan videoları kaçırmayınız. Orada karikatür var. Karikatürüme tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. İçimi dökmek istedim birazcık daha. Ben gençler o kanalda video çekecektim. Bu DistortedNihish041 kanalımda video çekecektim. Minecraft videoları bakın yazmışım da. Herkese selam, ben Nihish ve yakında bu kanalda Minecraft videoları gelecek ve VVS videoları gelecek. Neyse bu kanalı 2B yapalım. Yeminle Brawl Pass Plus vereceğim 10 kişiye. Neyse bay yazmışım bakın. Bunu da ben yazdım. Bunu o Grandmaster yani Usta 0032 Reis yazamaz. İmkanı yok. Neyse o zaman gençler. Yani bu kanalı nasıl alacağımı veya da onun videolarına, normal uzun videolarına, yani uzun videolarında da ben varım bir de gençler onun o uzun videolarında. Onun o uzun videolarında da ben varım bakın mesela. Bunda ben varım. Bakın. Bakın. Şu stulu benim. Elerkoz YTB görüyorsunuz mu? Benim hesap. Şu benim hesap gençler. Şöyle göstereyim. Şu benim hesap. Bu da Çınar'ın hesabı.
Bakın sonra Minecraft videosunda da ben varım bakın. Şuradaki oyuncu benim. Şu Çınar yanımda duran, yani şu değil. Yani taşın oradaki benim. Diğeri de Çınar. Lütfen ona izlenme vermeyelim. Videoları düşsün bir. Ve bakın mesela bunda ben yokum mu? Bakın mesela bunda ben yokum. Mesela bakın bunda ben yokum ama en son 3 hafta önce video atmış, daha atmıyor bakın gençler. Yani bu arkadaşın yorumlarını yazalım lütfen gençler. Ben yazınca çünkü siliyor ediyor. Lütfen siz yazın yorumlarını. Neyse gençler, o zaman harbiden burada videoyu kapatıyorum. Sağda soldan çıkan videoları kaçırmayın. Orada kara kötü falan var işte. Ona tıklayarak da abone olabilirsiniz. Neyse o zaman gençler, sizleri seviyorum. Yani üzücü bir olaydı bu. Üzücü bir olaydı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. O zaman gençler. Bye bye.